O neresi? Hı? E, ha, ha, ha. Biraz güç oynayayım bari. A, A, S. Oh. Kuzum benim. Ne yapıyor? Aa! Hayır, bunlar tam beyinsiz. Ne? Tuzak mı? Tuzakmış. Hmm, ne yapayım? Selam. Ben lan benzin bitti. Benzin bitti lan. Ne yapacağım bu? Şibidi şibidi selam. <laughs> Gebe oh. Senin ananı. Ya gebe. Pislik seni. Gebermem ki. Aa. Uh. Ha, ben ölümsüzüm. Oha. Sen kardeşime mi sataştın lan? Hı. Kardeşime mi sat? Aa, aa. Kardeşime sataş. Gel lan buraya. Al kafanı. Ah. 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 Senin ta sen kardeşime bulaşamazsın. İşte bu insan ne yapsın? Senin ta elen buradan. Ee, küfür etmiş olabilirim, özür. Oğlum küfür etsen ne fayda, ben senin kardeşinim. Hadi. Ya. O ses ne lan? Ne oluyor? Selamun aleyküm baba. Ne yapıyorsun lan? Sen kimsin? Ben ananım. Hadi gidiyorum ben. Anam mısın? Doğru düzgün konuş lan. Bu ne lan? Ama boş ver. Oğlum kardeşim benim benzin bitti. Beni götürür müsün? Hadi bay bay. Hı? Oğlum arkadaşım var benim ama saat adam gitti. Hey oraya git. Hayır gitmeyeceğim. Beyinsizsiniz. Aa geldi. Koşun. Aman ben tutarım. Oh! <coughs> Beni alın. Aa. Ya. Kurt kurtulamadım bir sizden. Evet. Bana karışamazsın ezik seni. Lazer atan bari. Eee ezik seni. Ben de senin altını kazarım ezik. Aa! Allah ne oluyor Allah? Ne? Evet. Aa! Kas! Kas!
Kanka. Aa! Bitti. Vah! Ya hak! Ma hak! Ya hak! Vah! Hoca! Süper mod açıldı. Ne oluyor lan? Ben saat adam. Ne haber? Kanka. Gel biraz oyun oynayalım ya. Ben saat adam kankam. Ee, sen benim kankam değilsin. Oç. Ha, öleceksin. Şunu çıkaralım. Ay gitme. Aslında ben bir saatim. Hadi suya. Lan. Lan adam ölümsüz. O ne? Füzeler aktif edildi efendim. Bip bip bip. O ne lan? Allah! Kaçmalıyım efendim. Ha. Bu.